Yapışkan saç. Önce bir şey sürüyor altına, sonra üstüne saçı koyuyor. Bir gün saçı uçmuş. Saçı başı dağılmış. Kravat muravat yerle bir. Üstü başı yırtık. Ya abi dedi, sen dedi şaka yapıyorsun ama. Ondan sonra adamlar da zaten şey bıraktılar. Mesleği bıraktılar İbrahim'den sonra ama İbrahim kendini kurtardı çok şükür. <laughs>
Burada yapmak istediğimiz bölümlerden bir tanesi de otosanayide enteresan hikayeler diye. Ben sizi şimdi ortağım Mahir Aktaş'la tanıştırmak istiyorum. Gerçekten kendisi tanınması gereken bir insandır. O yüzden bu hikayeleri de ben Mahir Aktaş'tan dinlememiz gerektiğini düşünüyorum. Bir tanesini anlatır mısın senden rica etsem?
Şimdi bir tanesini anlatayım. Toptan ürün aldığımız bir firmada bir pazarlamacı arkadaşımız vardı. İbrahim Conker. Arkadaşımız dans üzerine yoğunlaşmış. Tabii dans kurslarına gidiyor. Sonradan dans hocası oldu. İşte salsa, cha-cha bilmem ne, işte bilmediğimiz bir sürü dans. Şimdi İbrahim biraz renkli bir kişilik, renkli bir sima. Gitmiş saç ektirmiş. Yapışkan saç. Önce bir şey sürüyor altına, sonra üstüne saçı koyuyor. Bir gün saçı uçmuş. <laughs> Dükkana bir geldi, saç yok. Dedim İbrahim saç nerede abi dedi. Sunroof'u açtım, saç sunroof'tan uçtu gitti. Ondan sonra o gün de başka bir firmadan başka pazarlamacılar var. Tabii biz İbrahim'le böyle şakalaşıyoruz. İşte İbrahim dans ederken tight giyiyor musun? İşte ne bileyim işte daha değişik bir yapım var. İşte böyle hani kız erkek karışımı bir şey gibi duruyorsun falan. Abi İbrahim son derece sağlam bir çocuk yani baktığın zaman. Abi sen şakalaşıyoruz. Öbür yeni gelen arkadaşlar da bizim şakalaşmadığımızı, cidden bunları konuştuğumuzu sanmışlar. Neyse İbrahim de güzel grand tuvalet giyinmiş. Çıktı. Aşağı doğru gitti. Peşinden öbür arkadaşlar da kalktı gitti. Sonra İbrahim 10 dakika sonra geri geldi, saçı başı dağılmış. Kravat muravat yerle bir. Üstü başı yırtık. Ya abi dedi, sen dedi şaka yapıyorsun ama adamlar ciddiye almış. Camı açtılar, beni arabanın içine çekmeye çalışıp kaçıracaklar dedi. Dedim İbrahim vallahi kusura bakma kardeşim, bir çıktık adamlar da yok. Ondan sonra adamlar da zaten şey bıraktılar. Mesleği bıraktılar İbrahim'den sonra ama İbrahim kendini kurtardı çok şükür. <laughs>
Sağ ol Mahir. Teşekkürler. Başka var mı? Sende çok var aslında.
Başka çok da hepsini bir günde anlatmayalım.
Bir tane daha anlatır mısın lütfen?
Hepsini bir günde anlatmayalım şimdi. Bu İbrahim meşhur olsun ondan sonra.
Bir tane daha.
Hepsini bir günde olmaz. Böyle yavaş yavaş böyle hani arkası yarın gibi.
Arkası yani.
Tabii. Önceden bizim çocukluğumuzda televizyon yoktu. Radyolar vardı. Radyolarda da arkası yarın diye böyle şeyler, hikayeler anlatırlardı.
Biliyorum. Evet, tiyatrolar falan olurdu.
Şimdi mesela bir gün izliyordun o hikayeyi. Ondan sonra dinliyordun daha doğrusu. Radyonun karşısına geçip böyle dinliyordun. Ondan sonra birkaç gün geçiyordu aradan. Ertesi gün sürekli işte ne zaman yarın olacak da onu biz dinleyeceğiz gibi bir şey olurdu. Bugün de spontane gelişti. Bugün böyle olsun. Ondan sonra biz yine devamı gelir. Ha.
Hazırlığımızı yapalım. Güzel hikayelerimizi.
Bu sadece böyle bir alıştırma olsun böyle.
Tamam anlaştık.
Tamam.
Teşekkürler.
İbrahim'e de selam olsun burada. <laughs> Dansçı kardeşimiz çok güzel dans ediyor sağ olsun.
Teşekkür ederiz sevgili Mahir.
Ne demek, ne demek. Allah razı olsun.
Senden de.